Evet, devam et. Devam et dedem.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Hadi söylemiyorsun ama. Melih.
Ayağını kaldır. Evet. Bak. Bu kadar abiler, amcalar hepsi bak oraya gidiyor bak.
Babaanne ne getirsin sana? Kalp getirsin mi? Bence uçak alsın ya.
Abi bu kadar insan görüyorsunuz hep miting alanına gidiyor. Şöyle bak.
Arabana bağlayacağız şimdi, tamam mı? Böyle buraya bağlayacağız. Balonu uçacak.
Abi burada size sürpriz yapıyorum çiçeklerin arasından. Şuradan geçeyim ben. Aha. Adamlar buraya gelin. Akın akın arkadaşlar. Toplama değil arkadaşlar, dikkat edin. Evet, meydan tıklım tıklım. Alsancak Gündüz'e doğru gidiyor millet. Çevir bana doğru. Teşekkür ederim. Dostlar, bu kalabalık ne ya? Adamın işi coşuyor valla. Merhaba dostlar. Şimdi bugün İzmir'e indik. Bugün bilmiyorduk. Tabii burada Kılıçdaroğlu'nun mitingi vardığını. Ona denk geldik. Bir gruba denk geldik burada sadece şu an. Şurada saat 3'te mitingi varmış.
Millet burada şimdiden başlamış şeylere. Burası fuar alanı, 9 Eylül fuar alanı. Polisler falan, trafik, her şey burada arkadaşlar. Şu an burada herkes korna bağırtıyor, herkes şey yapıyor. Gördüğünüz gibi bilmiyorum ha.
Sen yanlış yere takmaya çalışıyorsun.
Şöyle. Aynen.
Nasıl almadın mı?
Bakın arkadaşlar.
Ver bana sen biraz şey.
Burası İzmir, her şey yazar burada.
AK Parti susacak, kadınlar konuşacak diyor.
Burası İzmir arkadaşlar. Burası neydi? Kültür Park Lozan Kapısı. Burası da Montreux Kapısı arkadaşlar. Fuar alanı.
Babamla bir gün o kısmı bana atsana, onları yapıştırıp geçecek.
Çekmedim orasını.
Çekseydi ya.
Oo, başlamışlar be bağırmaya bak. Orada.
Yapıştır.
Karşıda bağırıyorlar. Burası arkadaşlar Montreux, değil mi? Montreux Kapısı dedik. Evet. İzmir'deki tramvaylar arkadaşlar. Tıklım tıklım. Bugün saat 3'te burada mitingi varmış. Seçim mitingi arkadaşlar. Başka bir şey değil. Dostlar bugün pazar. İzmir'deyiz. Burada saat 3'te Millet İttifakı'nın mitingi var ve millet gördüğünüz gibi böyle hani otobüslerden toplanmıyor arkadaş. Millet kendi koşa koşa gidiyor. Bakın. Ben de tesadüfen denk geldik. Bu da Hilton Otel karşımda tam. <laughs> Ha, ben buraya gelmişiz. Burada da bu da otelmiş. Öyleyse tesadüfen arkadaşlar yani. İsteyerek bilerek gelmedik yani. Aslında gelebiliriz de aslında da. Ama Burası da İzmir'in sevgi yolu dedikleri arkadaşlar. Yeri palmiye ağaçlarına bakın. Bayağı kim bilir kaç yıllık arkadaşlar. Hemen yanında da Hilton Oteli. <clears throat> Her yer Rönesans. Her yer otopark olmuş arkadaşlar. Her yerde otopark. Başka da bir şey yapmamışlar yani. Sadece paraya çalışmışlar. Millet burada bugün miting var. Oraya gidiyor millet. Koşa koşa bakın bakın arkadaşlar. Şu kalabalığa bak. Şuraya bak. Evet, devam et. Devam et dedem.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Hadi söylemiyorsun ama. Melih.
Ayağını kaldır. Evet. Bak. Bu kadar abiler, amcalar hepsi bak oraya gidiyor bak.
O ne?
Babaanne ne getirsin sana? Kalp getirsin mi? Bence uçak alsın ya.
Abi bu kadar insan görüyorsunuz hep miting alanına gidiyor. Şöyle bak.
Arabana bağlayacağız şimdi, tamam mı? Böyle buraya bağlayacağız. Balonu uçacak.
Abi bu kalabalık görüyorsunuz. Genci, yaşlısı, orta yaşlısı, çocuğu hepsi yani miting alanına gidiyorlar arkadaşlar. Hasan burası Cumhuriyet Meydanı. Şimdi bu kadar millet akın akın hepsi Gündoğdu Meydanı'na gidiyor.
Miting böyle olur işte. Davullu zurnalı. Bunu duyan var mı bir yerden? Sarı saçlı mavi gözlü.
Biraz gitseydin ya.
Siz ama gidiyorsunuz ya. Ha ben ererim sizi. Abi burada size sürpriz yapıyorum çiçeklerin arasından. Şuradan geçeyim ben. Aha. Adamlar buraya gelin. Akın akın arkadaşlar. Toplama değil arkadaşlar, dikkat edin. Evet, meydan tıklım tıklım. Alsancak Gündoğdu'ya doğru gidiyor millet. Dostlar, İzmir coştu bir kere arkadaşlar. İzmir coştu. Ya meydan girilecek gibi değil. Bu daha gelenler de farklı. Başka arkadaşlar. Bu kadar gelen kişi var. Hava da güzel bugün. Bir iki gün böyle soğuktu hava ama bugün çok çok güzel bir hava var. Evet. Saat herhalde 3, 3, 3.30 gibi başlıyor burada. Onun için ya, Gündoğdu Meydan dolmuş şekilde arkadaşlar. 100.000 kişiden fazla vardır. İnanın. O kadar kalabalık millet. Tesadüfe bakın, biz de bugün bir işimiz vardı aşağıda. Onun için gelmiştik. Mutlu olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu kadar insan.
Koşarak gidiyor. Bakın parti bayrağı yok arkadaşlar. İnanın parti bayrakları yok. Sadece Türk bayrağı var. Ay yıldızlı kırmızı bayrağımız. Şöyle. Burası. Çevir bana doğru. Teşekkür ederim. Dostlar, bu kalabalık ne ya? Adamın işi coşuyor valla. Burası da tam otomatik otopark, katlı otopark arkadaşlar. Bakın. Araçlar böyle. Ne diyor?